Dota severler, herkese merhabalar. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Turbo atıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu.
Your turn to ban.
Ben bu oyunu kaydettim. Ya biraz önce oynadım aslında bu oyunu. Fakat şöyle kulaklığı bir yere çıkarıp taktığım için oyunun sesini almamışım. OBS'ten ayıramamışım. O yüzden gitmiş sıfırlanmış. O yüzden ya videoya bir baktım şey yok. Ses yok. Sadece ben konuşuyorum. O yüzden arkadaşlar bunu şey yaptık. Oyuncunun bakış açısı dedim.
Prepare for battle!
Tekrardan böyle kayıt almak zorunda kalıyorum.
Our enemy is crushed and our victory assured. Strategically, this one's in the bag.
30 seconds to battle.
Arkadaşlar ilk başta bir rehber seçtim. Pek o rehberi sevmedim ben. Yanlışlıkla aldım abi. İkinci aldığım rehber daha güzel. Başta çok güzel başladık. Sonra bir çöküş dönemine geçtik. Sonra tekrardan toparladık. Güzel oldu. Oyunumuzu da kazandık.
The battle begins! First blood!
Last of my kind, but first in this.
Arkadaşlar Juggernaut oyunda coştu. Öyle böyle değil yani. İlk killimizi aldık. Şimdi arkadaşlar Arcane Bot alıyorum. Mana için. Çünkü bol bol büyü atacağız.
Arcane Bot'tan sonra Lens alıyorum diye hatırlıyorum. Öldü. 2-0. Hala Lens alıyorum abi. Bak şöyle bir kombinasyon oluyor mu emin değilim arkadaşlar. Ben bunları çok oynamadım. Mesela W atıp ondan sonra Q atsak ne oluyor? Bakayım ne diyor? Bak böyle bir şey varmış ya. Arkadaşlar siz böyle yaparsınız.
Killing spree!
3-0. Bak önce W atacaksın abi, yavaşlıyor, ondan sonra Q'yu çakacaksın. Ben bunu tam emin olamamıştım, o yüzden atmadım hiç oyun sırasında. Ya sadece kaçmaya kullandım ben onu. Sadece önemli anlar mı desek ya? Siz de sıkmayalım, değil mi? Neredeyim abi? Ha, buradayım.
I'll take that.
Bunun önemli annesi önemli. Tamam, kulemiz gitti.
Radiant's bottom tower has been laid low.
Çat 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 çak çak ulti. Ha, döndü.
Dominating!
3'e 3 oynuyoruz, güzel ya.
The red mist spreads at Radiant's middle tower.
Arkadaşlar sonraki önemli olay diyorum. Ölmüş mü orada?
Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower is not what it used to be. Dire's structures can take all the hurt Radiant cares to heap upon it.
That is for certain.
Arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim. Bu karaktere Dagger şart.
Mega kill!
Dagger'ı çok sonra alıyorum ben. Oyun sonlarında alıyorum.
Killing spree!
Ama sonra iyi ki de almışım diyorum yani. Kill'den ziyade asistim bayağı çok olacak.
Radiant's top tower is under attack.
Alchemist geliyor buradan bir yerden. Sesi geldi.
Dire's bottom tower is under attack.
Aa öldük. Öldük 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 öldük.
Radiant's top tower is under attack. Dominating!
Hiç de önemli bir an değilmiş yani. 3-2 sardım. Ay Dota'da şu an çıldırmış galiba. Önemli an diyorum. Krepleri kesmemi gösteriyor bana. Niye böyle yaptı bu?
Double kill!
Bir sonraki önemli an diyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Bir dakika dur.
Haste!
Orada birini aldık. Hani oğlum dördüncü kill nerede? Hı. Böyle azıcık ileri sarıyorum. Biraz daha sardım.
Mega kill!
Biraz daha sardım. Tamam dur. Kapışma var arkadaşlar orada.
Abi Viper çok salak, bak kaçmıyor. Resmen beni öldür diye bekledi ya. Çok hızlı canım yiyor. Şimdi arkadaşlar burada rehberi değiştirdim. Hard toplara salıyorum.
Dominating!
Rehber şu. İlk başta şunu oynamıştım. Şimdi buna geçtim. Pardon, bununla oynamıştım.
Mega kill!
Şöyle bir sabit bakalım. Tamam. Bu jetonu daha değiştirmiyorum arkadaşlar. Her yerde göz varmış ha.
Unstoppable! Double kill!
Takar.
Invisibility.
Asistimiz 10 oldu valla. 22-23 mi öyle bir şey oluyor galiba sanırsam.
I'll take that.
Hard toplara saldık arkadaşlar.
Şimdi mananın gitmemesi için item alıyorum. Bu kaya var ya. Şu. Hemen size göstereyim bu. 16 zeka, %10 büyü arttırımı, %50 mana yenilemesi, %20 büyü can çalması veriyor. Sonraki önemli olay diyelim o zaman.
Killing spree!
Şu an büyü atma menzilim inanılmaz yüksek arkadaşlar. Çünkü hem lensim var hem bunu aldım. Şimdi Dagon kasacağım.
Dominating!
Arkadaşlar Dagon'u fulledikten sonra Aghanim'i bir Blessing'e çevirip Lens alıyorum diye hatırlıyorum.
Axe observes carnage underway at Radiant's top tower.
Viper beni yiyordu galiba burada.
Blessings.
Ya W'yi hiç kullanmamışım bak, pişman oldum ona ya. Ben bu adama bir daha oynayacağım. W atıp Q atıp geçeceğiz ya.
I'll take that.
Axe is pleased! Radiant's bottom tower is under attack. Killing spree!
Silence afflict thee.
Mega kill! Axe is pleased!
Let me get my arrows back, and then you can die.
Radiant's bottom tower has fallen! Your edge needs sharpening.
Radiant structures are fortified. Dominating!
Güzel.
Radiant's bottom tower has fallen. Radiant's bottom barracks are under attack.
Vallahi arkadaşlar burada biraz kill peşinde koştuk. Gittik şu
Killing spree!
yerleri yıkmadık abi.
Radiant's bottom barracks are bearing up stoically in the face of an assault.
15 tane asistimiz oldu. 4, 2, 15. Sakin bakalım. Oraya yetişmeye çalışıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar Dagon'u fulledikten sonra Aghanim Blessing'le Dagger alıyorum hemen.
I'll be
Double kill!
Görünmez olacak orada. Aa, yediler beni. Vallahi yediler beni.
Killing spree!
the finest work.
Juggernaut bu arada hepsi sahne oynuyor ya. Şöyle bir göstereyim.
I had such plans.
20 kill almış şu an.
Radiant's top tower is under attack.
Oyunda en fazla asist bende şu an. Neredeyim ben?
See beneath the mask.
Radiant's top tower is under attack.
Arkadaşlar burada double mı multi kill mi öyle bir şey alıyorum şimdi ben.
Regeneration. Silence all.
Tamam, bir tane aldık.
Double kill!
Bir tane daha aldık.
You were just taking up space.
Double almışız ya.
Killing spree!
Tamam, Dagon'u fullledim. Burada bir daha ölüyor. Böyle kaçıyor muyum?
Radiant's middle tower is under attack.
Aynen kaçmışım, ölmemişim. Daha ölmedik galiba ya.
Double kill! Axe observes carnage underway, and Radiant's top tower has fallen.
Şimdi arkadaşlar Aghanim Blessing'i aldım ve Dagger'ı aldım. Dagger'ım da geliyor.
Blessings.
Radiant's towers are fortified, just like Axe.
Arkadaşlar burada LoL'ü bir daha oynamayacağım. Gerçekten çok <laughs> Hem siz sevmediniz hem de ben de sevmedim abi. Çok kötü bir oyunmuş ya. Bildiğin çocuk oyunu gibi. Yok. Dota donunda sallar şeyi. LoL'ü. Şimdi arkadaşlar ayakkabımı da değişiyorum. Hem bana biraz hareket hızı versin hem de kolay kolay takım arkadaşlarının üzerine ışınlanayım diye.
Radiant's middle tower is under attack.
Da önüme atlamışım ya.
Killing spree! Dominating! Killing spree!
Slayer.
Double kill!
Aman be bak çakala bak nasıl aldı ya. Ayıp lan.
You never know the mysteries.
Ayakkabımız geliyor.
Radiant's middle tower is under attack.
Arkadaşlar 22 asist. Ya mesela ben oyunda bir ilk 3'e koymasını beklerdim ben ama koymadı.
Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower has fallen. If Axe was a tower, he would never fall. Radiant's top barracks are under attack. Radiant's middle tower has fallen. As Radiant's middle tower falls, Radiant's bottom
Radiant's
Bitti.
barracks have fallen.
middle finger they are no Dire takes the day.
Finger rising or put them out of their misery. Not that there's anything wrong with hacking.
Vallahi Juggernaut iyi oynadı ya. Şimdi skor tablosunu bir bakalım. Şöyle kaç? 33.000 altın toplamışız. Rehberi başta yanlış seçtim. Bu rehberle ilerleseydim ben daha farklı şeyler olabilirdi. Bir de arkadaşlar şunu yeni işte öğrendim dediğim gibi. W atıp hangisi W? Şu. Şunu atıp daha sonra Q atsak çok daha büyük zararlar verebilirdik. Onu yeni fark ettim. Çünkü dediğim gibi Pugna oynadığım bir karakter değil. Baksanıza seviye 1 zaten daha. Şimdi ne yapmışız? 2 kere Alchemist almışız. Bir kere Batrider, 3 kere Viper, bir kere Lion almışız arkadaşlar. Şöyle MVP tablosunu da göstereyim. Juggernaut doğal olarak. Lion'la Drow oldu. Arkadaşlar ne yaptık? İstek karakterimizde Pugna. Pugna oynadık. Valla şu an oyunda asist kralı biziz. Oyunumuz burada bitti. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere.